üç yüz on bir, üç yüz on iki, üç yüz on üç, hadi Efekan bas, üç yüz on beş, üç yüz on altı, üç yüz on yedi, üç yüz kırk. Kaslı olmaya bayılıyorum ya. Çok kaslı olacağım, daha da kaslı olacağım. Çok güçlü olacağım, çok kaslı olacağım. Kaslı Efekan herkese gününü gösterecek.
Arda hayatım, Efekan'ı gördün mü?
Yo Elif, görmedim, ne oldu ki? Ne oldu yine? Yine mi buzdolabını boşaltmış? Yine mi her şeyi yemiş ya?
Ay evet Arda ya, bıktım artık ben, bıktım. Zaten üç kuruş paramız var, onlarla bir şeyler alıyoruz, biz yiyemeden Efekan hepsini yiyor. Yeter yani ya, yeter, onun yüzünden kaç gündür açız.
Harbiden ya, para kazanacağız diye canımız çıkıyor burada. Yeter lan yeter, yemek yemiyoruz bu Efekan yüzünden. Kas yapacağım diye bütün yemeklerimizi yiyor, biz aç kalıyoruz. Kesin dışarıda sporunu yapıyordur, şimdi ben sorarım ona, merak etme.
Ay evet hayatım, sor artık şuna, gününü göster, yeter ya yeter, gerekirse evlatlıktan reddet. Böyle çocuk olmaz olsun.
Evet, şimdi de ağırlık kaldırmaya geçtim. Sporum bittikten sonra gideyim buzdolabında ne varsa yiyeyim bari ya. Çok acıktım, iyice kaslanayım, iyice büyüyeyim. Ya protein tozlarım da bitti ya, bitti. Babama söyleyeyim de yenilerini alsın en iyisi. Gerçi buzdolabında da yemek kalmamıştı. İnşallah bir şeyler almıştır. Onları da aldırtayım bari protein tozuyla birlikte.
Lan Efekan neredesin lan, gel buraya. Ulan Efekan, ulan Efekan, seni var ya çok kötü yapacağım lan, çok kötü yapacağım.
Ya baba salak salak konuşma, zargananın tekisin, sen bana ne yapabilirsin? Bir yumruğu vururum şimdi, bayılırsın ha. Neyse gelmen iyi oldu, ben de seninle konuşacaktım. Benim protein tozu bitti ya, git bana beş on tane protein tozu al. Bir de şu buzdolabını hep dolu tutun ya, bitti bitti, her şeyi yedim. Gidin yeni bir şeyler alın ya, kaslanmak için yemek yemem lazım. Protein tozuna ihtiyacım var.
Ulan arsız, hala bir de ihtiyacım var, git al diyor lan, buzdolabının boş olma sebebi sensin. Yeter lan yeter, bıktım lan senden, sürekli bizi sömürüyorsun, yemeklerimizi yiyorsun, paramızı harcıyorsun, protein tozu alıyorsun. Başlarım sana da kasına da şimdi, almıyorum lan hiçbir şey, bundan sonra da hiçbir şey yemeyeceksin, git kendi paranı kazan öyle ye.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle? Al bakayım sana, al bakayım, al. Kaslarımın tadına bak bakalım. Al lan al, yumruklarımın tadına bak.
Aa manyak, ne yapıyorsun? Babanım lan ben senin, ne yapıyorsun? Aa manyak, bırak lan beni.
Alacaksın lan, protein tozu da alacaksın ve buzdolabını da dolduracaksın. Duydun mu lan beni? Duydun mu? Dediklerimi yapacaksın.
Hiçbirini yapmayacağım. Bundan sonra senin gibi bir oğlum yok. Evlatlıktan reddediyorum seni. Elif, polisi çağır, oğlumuz beni dövüyor. Efekan dövüyor.
Ne? Polisi çağırmak mı? Yazıklar olsun. Asıl artık benim sizin gibi annemle babam yok. Sen beni evlatlıktan reddetmiyorsun. Ben seni babalıktan reddediyorum. Yemeğimi, protein tozumu dert etmeyen bir aile bulacağım. Sizin gibi her şeyin lafını yapan değil. Hadi eyvallah.
Manyak çocuk ya, manyak, ne hale getirdi beni, ne hale getirdi. Neyse artık Allah'tan benim oğlum değil.
Oo, durun yapmayın ne olur lütfen. Çok canım yanıyor, vurmayın. Aa!
Ula kapa lan çeneni, al bakayım sana, al bakayım, bu şehir bizim lan.
Evet lan, bu şehir bizim bizim istediğimizi yaparız, banka soyarız, istediğimizi çalarız. Ama buna izin veremem, ben bu şehrin polisiyim, bunları engellemem lazım.
Arkadaşlar Kerem Komiser ve ailesi çok üzgün. Onları sevmediğinizi düşünüyorlar. Hadi bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip yorumlara Kerem Komiser ve ailesi sizi çok seviyoruz yazalım. Böylelikle daha fazla üzülmesinler. Sevgimizi anlasınlar. Hadi arkadaşlar.
Engelleyemezsin, böyle döveriz seni, döveriz, anlıyor musun lan?
He vallahi böyle kafanı gözünü kırarız, hiçbir şey yapamazsın lan Kerem komiser. Duydun mu lan bizi, duydun mu? İstediğimizi yaparız vallahi biz, İstediğimizi yaparız, hiçbir şey yapamam.
Aa, olamaz ya, olamaz. Aa, çok canım yanıyor.
Lan ne oluyor lan? Şunlar Kerem komiserimi dövüyor. Ne yapıyorsunuz lan siz? Bana bakın lan, bana bakın. Rahat bırakın lan Kerem komiseri, rahat bırakın.
Efekan benim için kendi hayatını tehlikeye atma, boş ver git sen.
Yok Kerem komiserim, böyle göz göre göre dayak yemene izin veremem.
Sen sanki bize ne yapabilirsin gerizekalı velet?
Toz ol lan buradan, vallahi seni de çok kötü yaparız. Kerem komisere yaptığımızın on katını yaparız.
Hadi lan oradan, siz bana hiçbir şey yapamazsınız. Siz benim kaslarımı görmüyorsunuz herhalde, görmüyorsunuz. Sizi var ya ananızın karnından çıktığınıza pişman ederim lan.
Ola hadi la, bomboş konuşma, vallahi çok kötü yapacağız şimdi seni.
Harbiden bacak kadar boyun var, türlü türlü huyun var lan.
Peki madem bunu siz istediniz, gelin bakalım.
Aa dur, ne yapıyorsun? Aa hayvan gibi güçlüymüş bu. Aa, aa dur.
Lan lan, aa, bırak tamam, özür dileriz, bırak. Oo.
Ne oldu lan artistler, gariban Kerem komiseri dövmeye benzemiyormuş değil mi? Adamı böyle madam ederler, aklınızı alırım oğlum.
Efekan ne yaptın sen ya? Ne biçim dövdün adamları ya? Yemin ediyorum eşek sudan gelene kadar dövdün. Eşek de sudan gelmedi yani. Ne olur daha fazla dövme bizi. Ne olur hapse mapse atın. Dövmeyin bizi daha fazla.
He vallahi ya çok pişmanız, elin ne kadar ağırmış kaslı Efekan kardeş.
Evet, hapse atalım bari bunları. Polise saldırdılar sonuçta. Ben polisim, bana saldırdılar. Suç işleyeceklerini söylediler.
Yok Kerem komiserim, hiç gerek yok. Bunlar bundan sonra var ya karınca bile incitemezler, merak etme. Çok güzel bir ders verdim onlara ben. Hadi gel gidelim artık, gidelim.
Efekan gerçekten çok teşekkür ederim. Sen olmasaydın ne yapardım hiçbir fikrim yok. Kesin o serseriler beni çok kötü yapardı yani. Çok kötü yaparlardı. Şehri de ele geçirirlerdi. Öldürürlerdi beni.
Sıkıntı yok Kerem komiser, hallettik işte. Teşekküre de gerek yok. Ben yapmam gerekeni yaptım. Sen hep, hep sen mi koruyacaksın bizi? Bir kere de ben koruyayım.
Olsun, ben yine de çok teşekkür ederim Efekan. Sen olmasaydın ne yapardım bilmiyorum. Senin nasıl gidiyor hayatın he? Her şey yolunda mı? Çok iyi kas yapmışsın bir de. Baban Arda, annen Elif nasıl he?
Sorma Kerem komiserim, açma hiç o konuyu, açma. Artık benim ne annem ne de babam var. Sokakta yaşayacağım artık, büyük ihtimalle kaslarım da erir. Spor yapamayacağım, param yok, yemek yiyemeyeceğim, protein tozu alamayacağım.
Ne? Seni evlatlıktan mı reddettiler yoksa? Senin gibi bir harika çocuğu neden evlatlıktan reddederler ki? Niye sokakta kaldın yani? Çok saçma. Ben hep senin gibi bir oğlum olsun isterdim. Senin gibi yakışıklı, kaslı, cesur, iyi bir çocuğum olsun isterdim hep.
Boşver Kerem komiserim, uzun konu işte, uzun konu. Ben de hep senin gibi babam olsun isterdim. Ama hayat işte, yapacak bir şey yok. Neyse ben gideyim, sokakta kalacak bir yer bulayım en iyisi.
Hayır olmaz. Senin sokakta kalmana göz yumamam. Hayır. Madem benim gibi baban olsun istiyorsun, ben de senin gibi çocuğum olsun istiyorum. O zaman seni evlat edineyim. Nasıl fikir? Baban ben olayım, oğlum ol sen de. Tabii sen de kabul edersen.
Ne? Gerçekten mi Kerem komiserim? Gerçekten beni evlat mı edineceksin? Şaka yapmıyorsun değil mi? Şaka yapmıyorsun.
Saçmalama Efekan, böyle şaka mı olur he? Şaka mı olur böyle? Madem sen de istiyorsun, bundan sonra bana Kerem komiser değil baba de.
Tamam babacığım tamam, adamın dibisin, adamın dibisin. Çok seviyorum seni, çok canım babam.
Canım oğlum, ben de seni çok seviyorum ama senden bir isteğim olacak. Baksana beni böyle herkes dövüyor. Ben de senin gibi güçlü kaslı olmak istiyorum. Beni de senin gibi güçlü kaslı yaptırabilir misin?
Tabii ki babacığım, zevkle, hadi gel seni de kaslı yapalım, oley. Babacığım şuna bak, harika bir ikili olduk, seni de çok kaslı yaptık artık sen de benim gibi çok kaslı, çok güçlüsün. Yaşasın ya yaşasın, iyi ki babam olmuşsun, oley oley. Babamla spor keyfi, ağırlık basma keyfi.
Evet canım oğlum, senin gibi çok güçlü çok kaslı oldum. Hepsi senin sayende. İyi ki benim oğlum olmuşsun, iyi ki.
Hadi babacığım bu kadar spor yeterli bugünlük, gel biraz yemek yiyelim.
Ama oğlum çok paramız yok yani. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ya paraya ne gerek var, deli gibi kaslarımız var, hadi gel. Hadi babacığım gel şu McDonald's'ta yiyelim, yemekleri çok iyi.
Oğlum Efekan hiç paramız yok. Sıkıntı olacak bak.
Hiç merak etme baba, ben halledeceğim. Selamun aleyküm. Grimace ne haber, nasılsın? Kurt gibi acıktık biz ya.
İyiyim vallahi Efekan, ne olsun ne olsun. Yani deli gibi kaslanmışsınız, bu kaslarla acıkmanız çok normal. Biz de sizi doyurmak için buradayız zaten. Ne vereyim abime?
Efekan oğlum bak beş kuruş paramız yok. Çok pahalı buradaki yemekler.
Sakin ol baba, sakin ol. Grimace, menüde ne varsa hepsinden en büyük boy şekilde ver bakayım.
Vay, acıktığınızı tahmin etmiştim de bu kadar acıktığınızı düşünmemiştim. Peki madem en büyük boy şeklinde bütün menüleri veriyorum size. Kerem komiser bir aylık maaşı bırakacak galiba. Toplam yirmi iki bin lira. Ödeme nasıl olacak, kart mı nakit mi?
Ne yapacağız Efekan, ne yapacağız?
Oğlum Grimace sen utanmıyor musun lan bizden para istemeye? Ödeme kartla da olmayacak, nakit de olmayacak. Biz neden bu kadar acıkıyoruz? Neden bu kadar kasımız var sanıyorsun? Benim babam polis lan, sizi koruyor, şehrimizi koruyor, insanları koruyor. Kendi canını hiçe sayıyor.
İyi de Efekan yani para yoksa yemek de yok.
Ne demek yok lan, vatan haini misin sen? Şehrimizin polisine bedava yemek vermeyecek misin? Seni korumak için neler neler yapıyor seni pislik.
Harbiden ya Grimace, ben sizi korumak için kas yaptım ya, karnım acıkıyor tabi. Bütün her şey bedava olacak lan, bedava. Hapse mi atayım seni he? Kötü birisi misin yoksa sen? Şehrimizin korunmasını istemiyor musun?
Tamam tamam haklısınız, sakin olun, her şey size bedava. Şehrimizin polisine, şehrimizin güvenliği için her şey bedava, tamam hepsini bedava vereceğim, haklısınız.
Ha şöyle ya, adam ol işte, adam ol.
Vay be Efekan, vay be oğlum, hiç aklıma gelmemişti. Aklınla bin yaşa, hadi yiyelim artık.
Ne, Kerem komiser Efekan'ı evlat mı edinmiş, çok mu zenginlermiş artık? Kaslı oldukları için herkes onlara onları koruduğu için para mı veriyormuş?
Evet Arda, evet onlar şehrimizi koruyormuş, o yüzden herkes onlara minnettarlığını göstermek için bedava şeyler veriyorlarmış, her şeyi bedava alıyorlarmış. Bir de üstüne ödül olarak para veriyorlarmış ya, keşke Efekan evlatlıktan reddetmeseydin, of ya.
Ben ne bileyim Elif, geri çağırsak yani tekrardan oğlumuz olur mu? Gerçi kesin olmaz, beni daha fazla döver. Oo!